Pazar günü bana gelen mesajı okumak istiyorum. Rabbim tamamını erdirsin demiş Hümeyra Hanım. Hocam aklıma takılan birkaç soru var. Mendil olanı ne yapıyorduk onu anlayamadım tam olarak. O tarihte cevap vermiş. Selamun aleyküm demiş şimdi. İyi haberlerim var. Size bir arkadaş vasıtasıyla bir kızla tanıştım. Rabbim sizin de vesilenizle oldu. İbrahim hocamdan ve ekibinden Allah razı olsun. Rabbim başımızdan eksik etmesin inşallah. Hocamı da çok seviyoruz. Birinci günden itibaren oldu hocam, bu hızlı oldu. O düzgün görüyor mu?
Görüyorum.
Okuyor mu?
Birinci günden itibaren oldu hocam. Bu hızlı oldu. Aleykümselam.
Şimdi <laughs> ben bunları yayınlamıyorum. Üçüncü gün sayıyor ya. Kız meselesi olmuş. Hem de birinci gün oldu diyor. Hızlı oldu diyor.